Büyüme çağı, insan hayatının en önemli evresidir. Bu dönemde hücre büyümesi ve bölünmesi gerçekleşirken bu işlemler ciddi miktarda suya ihtiyaç duyar. Büyüme çağındaki çocuklar çok hareketli olduklarından mineral ve vitamin ihtiyaçları da aynı oranda fazladır. Bu ihtiyaçlarını gidermenin en pratik yolu çocukların mineral açısından zengin, dengeli pH değerine sahip alkali ve antioksidan su içmelerini sağlamaktır. Alkaliv Mug, çocukların büyüme çağında ihtiyaç duyduğu birçok minerali içeren alkali suyu size pratik olarak sağlar. Sadece Alkaliv Mug'ınızın içerisine içme suyu koyun. 5 dakika bekleyin. Alkaliv Mug'ın suyunuzu alkali ve antioksidan suya dönüştürmesi işte bu kadar kolay. Alkaliv Mug 3 yıl süreyle kullanılabilir. Tek yapmanız gereken, mug'ın alt kısmında bulunan ve suyunuzu alkali ve antioksidan suya dönüştüren mucizevi doğal taşları haftada bir kez sirke veya limonlu suyla yıkamak. Vücudunuzun dengesi için Alkaliv Mug'la dönüştürdüğünüz alkali ve antioksidan su için. Alkaliv Mug, sağlıkta taş devri.